bir Mayıs birliğin, beraberliğin, dayanışmanın, hukukun, demokrasinin, barışın, kardeşliğin, baharın günüdür. Gazi Osman Paşa'mızın gelişmesi, güzelleşmesi için canla başla çalışan siz değerli çalışma arkadaşlarımın emekleri her türlü takdirin üzerindedir. Bugün sizlerin hakkını savunmak, çalışma koşullarını iyileştirmek, daha adil bir çalışma hayatı için mücadele etmek bizim en önemli sorumluluklarımızdan bir tanesidir. Sizinle omuz omuza vererek güzel yarınlar için hep birlikte çalışacağız. Unutmayın, her birinizin alın teri Gazi Osman Paşa'nın bütün sokaklarında yaşam buluyor. Bu duygu ve düşüncelerle tüm işçi ve emekçi kardeşlerimin bir Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramı'nı kutlar. Sağlık, mutlu ve başarı dolu günler diliyorum. Hepinize tekrardan hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Giriyorum.
Aldıktan sonra tekrardan masalara.